Çekiyor.
Abi ne yapıyorsun sen orada?
Abi baksana. <laughs> Arkaya mı çek arkaya?
Aha ben düşüyordum.
Oğlum camdan çıkışımı çeksene. Deli.
Çık çık hadi çekiyoruz. Çek lan.
Allah.
Kapı da açılmıyor.
Allah. Allah.
Çizmelerin de çok güzel.
Oha bu ne lan? Gel gel buraya gel. <laughs>
Sol ön, sol ön. Sağ ön gel.
Gel gel sen buraya gel abi. Oha be. Abi kaymış direkt ya. Şeyden kaymış. Şu ağaç atmış.
Abi ize bak.
Ha.
İzi görüyor musun nasıl?
He.
Orada bir yerde dönüş var.
Şey ya ağaç yapmış ağaç.
Ağaç değil abi, sen orada sola kırdın.
Şunu şunu. Şu atmış. Bak lastiğin izi ta burada gördün mü? Bu beni önünü aşağı atınca gitmiş ya. Direkt ondan.
Abi benim daha güzel fikrim var. Betonu vinçle çekelim kenara.
Arkayı ne yaptı? Önü ne yaptı? <laughs>
Bu arabayı buradan nasıl kaldıracağız?
Açımız şu.
Oynuyor mu Serdar?
Bak geçenki gibi kaçırmayalım moruk. Belki de ön basına çıkar biliyor musun burada? Hepiniz bir asılsanız oraya ben arabayı ben buradan çıkartırım ben.
Abi aslında kendimizi feda etmeyelim arabanın önüne.
Size bir şey olmaz abi. Çıkın şeyin üstüne. Ön tampona, buraya, oraya. Tamam mı? Çıkartırım ben bu arabayı buradan. Gel abi. Buraya da gelin abi birkaç kişi. Ön lastik basacak sadece. Gel.
Semih ağırlık lazım.
Gel abi. Melih sen de çek gel. Gel gel. Geçin ön tampona da geçin abi.
Abi ön tamponu